Hadi zalim korona. Wuhan'da çıktın da Çin'e ulaştın. Sonra çıktın tüm dünyayı dolaştın. Geldin Türkiye'ye bize bulaştın. Korona korona zalim korona. Bundan sonra Türkiye'ye uğrama. Yüce dağ başına dumanlar çökmüş. Körpe fidanlar da boynunu bükmüş. Sararmış yaprağın dibine dökmüş. Korona korona zalim korona. Bundan sonra Türkiye'ye uğrama. iki bin yirmide uğursuz geldi. Nice insanların canını aldı, akıla gelmedik olaylar oldu. Korona korona, zalim korona, bundan sonra Türkiye'ye uğrama. Camiler kapandı, cuma kılınmaz. Ramazan gelmiş de oruç tutulmaz. Bu işin sırrını kimse anlamaz. Korona korona, zalim korona, bundan sonra Türkiye'ye uğrama. Hemşire belirsiz, doktor belirsiz, hastalar hep masum, sanki kimsesiz. Hastaneler sessiz, sokaklar sessiz. Korona korona, zalim korona. Bundan sonra Türkiye'ye uğrama. Hiç kimse kimseye gidemez oldu. Tarlalar otlandı, mahsulsüz kaldı. Anne evladını göremez oldu. Korona korona, zalim korona. Bundan sonra Türkiye'ye uğrama. Elin ayağın yok, sen nasıl geldin? Şirin Türkiye'yi sen nasıl buldun? Açan çiçekleri neçin soldurdun? Korona korona, zalim korona. Bundan sonra Türkiye'ye uğrama.